Kimliğimi kaybettim galiba. Valizimiz kayboldu. Sakatım ben. Çalışmayacağım.
Çalışmak zorundasın.
Künefe buraya gelecek.
Hani
Anü. Anü.
Anü mü diyeceksiniz?
bu başka bir şey ya.
Başka bir Günaydın.
Başka bir şey ya.
Yeni bir serüvene başladık. Günaydın herkese. Şimdi biraz açıklama yapmak istiyorum. Daha önce MAPUDER'den bahsetmiştim sizlere. Mavi Pusula Eğitim ve Yardımlaşma Derneği. Biz bu yıl e, deprem bölgesindeki sekiz ile de sekiz tane kütüphane yapmayı planlıyoruz. Planladık daha doğrusu ve başladık buna. Adana, işte Osmaniye, Malatya'yı yaptık. Şimdi bugün Maraş'a gidiyoruz. Bu videoyu nasıl çekeceğim, oralarda nasıl hissedeceğim bilmiyorum. Çünkü çok hassas bir konu. Maraş'ı duyunca gerçekten insanın yani tüyleri diken diken oluyor. Bu serüven inşallah güzel geçer. dört gün kalacağız ve yirmi dokuz Ekim'de bayramla açılışı da yapacağız. Yani çocukların açılışını da göreceğim ilk defa. Bunun için çok heyecanlıyım. Evet, K V K, aynen K V K onayımı aldım. Kimse bir şey demedi. İstemeyen çıkmasın dedim. Kimse bir şey demedi. <laughs> Sonra ileride kimse bana bir şey demesin. Evet arkadaşlar, serüvene başladık ve ben kimliğimi kaybederek başladım. Kimliğimi kaybettim galiba. İndik. Biraz erken kalktı uçak. Onda falan varırız diye düşünmüştüm ama saat şu an dokuzu kırk beş geçiyor. Şimdi ekip biraz arkada, ben önlerdeydim. Ee, valizi almaya gideyim. Heyecanla başladık. Hemen bir olayla başladık. Valizimiz kayboldu. O kaybolan valiz iyi ki benim değil. <laughs> Çünkü şu an buradan gitmezdim. Bakalım yarın ilk uçakla gelecekmiş. Ece, Mado Maraş dondurması. Abi şaka mı? Şaka yani. Valiz bulundu şu anda. Niye bize heyecan yaratıyorsunuz ki şimdi? Üzüldü bu kızcağız. Bravo! Bravo MAPUDER. Sürü gibi gidiyoruz bak. Okulumuza geldik şimdi. Şu arka tarafta on iki Şubat şu tarafta kalıyormuş. Geldik. Bakın. Bal arısı. Bu arada bazı yerleri ben beyaz istemiştim ama boyacılar yanlış boyamış. Oluyor böyle şeyler. Ama çok renkli tatlış oldu. Sandalyelerimiz de yeşil. Bu sandalyeler için arkadaşlar Tilya Mobilya'ya çok teşekkür ediyorum. Burak Savaş'a. Hazır mıyız? Esra, Murat, İdil, Ela, Ece, Serhat, Mustafa, Türkan, Fatoş, Gülden, <laughs> Özden, Neşe Karaböcek. <laughs> Arkadaşlar hem Gülden'imiz var hem Neşe'miz var. Bir Karaböcek kardeşler yok mudur? Bence Gülden bilmez ki onu, yaşı tutmaz onun. Ama Gülden ve Neşe Karaböcek var. Ha işte o. Neşe'miz de var, Gülden'imiz de var. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben çok çalışan bir insanım aslında. Bu sefer çalışmayacağım Fatoş.
Çalışmak zorundasın buraya geldiysen.
Ya on dört kişi var ya Allah aşkına bir tane. Aa, hoca, hoca fotoğraf, hoca fotoğraf çekiyor. Ben, ben çok çalışıyorum. Monteler başladı. Biz bunu içine takıp o siyahları koyup vida ile sıkılaştırıyorsun değil mi? Tam sekiz tane yapıyorsun. Sonra biz bunu alacağız. Bunun üstüne koyup vidalayacağız. Bu kolay. Masalar kolay. Okey. Bravo İdil. Soru yerleştirdi. Sakat olmak bazen işe yarıyor. Sakatım ben. Bak bunu vurgulayamazsın. Evet Esra ne yaptın derlerse video çektim diyeceğim. Kendime iş buldum. Oturarak çalışabiliyorum. Bunu biraz çevirdikten sonra şey yapıyorsun değil mi? Aynen. Ha, tamam. Güzelmiş ya bu işi. O falçatayı bana da versene Mustafa. Bunu bana.
Ana ne güzelmiş lan bu.
Evet o da güzel değil mi? Türkiye, şey, dünya haritası. Türkiye haritası abi. Buna Türkler. Sağ olun. Alırız şimdi biz. Mustafa yaptı ama yamuk yaptı ya. Benim gözüm buna batıyor şu anda. Terasını yeni bulduk. Dur Neşe'yi de alayım. E öyle. Bir de başladık, saat ikiyi yirmi geçiyor. Şu an üç tane küçük kitaplı, kitaplığımız. Dört masa. Aa, çay döküyordum. Şey dört masa mı bitti, beş masa mı bitti?
Galiba ya.
Dört masa. Kızlar ne güzel çıkıyoruz ya, gelsene. <laughs>
Siyah boya fiyat.
Aynen geldik şimdi.
Lastikçinin karşısı.
Lastikçinin kaç tane konumu da şunu göstereyim ben.
Tamam tamam bana onun parasını ben vereceğim yani oradan alma.
Çok güzel ekşili ekşili bir şey, tarhana gibi. Tarhana mıydı bu? Buna tarhana mı deniyor? Firik firik.
Yok yok yok.
İsa Bey anlattı bana demin hepsini. Bunda çorba yapılıyormuş.
Kaynatıyorsun.
Ha.
Bir diş sarımsak dövüyorsun. Salça, nane. Başka bir tavada yağ eritiyorsun.
Normal tarhana gibi değil mi?
Sos yapıyorsun yani.
Ha.
Sos yapıp içine aktarırsın.
Tamam.
Bir de çırpacakla çırparsın.
Ha.
Lezzetine doyan olmaz.
Süper. Ekşili ekşi hoşuma gitti.
Kuralım. Adamla aramda ve teyze, biri vardı orada, Malatyalılarmış. Kızı e, depremden sonra şeye göçmüş, Rize'ye. Rize lafını duydum hemen dedim ki Rize'nin neresi? Dedim ben de Rizeliyim. Sonra çok tatlı bir muhabbet ettik. Çok sevdim. Tadına baktım. Ekşili ekşili çok güzel cipsi.
Ay, yememiz lazım.
Çok beğendim. Alacağım. Ahir Dağı mı bu şimdi?
Bak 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 iki tane kelebek.
Ay manzara çok güzel gözüküyor ama Ece.
Kelebekleri kaçırdım.
Ben geldim. Aa bitti mi? Hadi hadi alın. Bir sürü şey aldım. Saatimiz üç buçuk. Sulara İdil'cim. Bitirdik neredeyse.
Merhaba. Evet, neredeyse bitirdik ya.
Hocam birde başladık, üç buçuk. <laughs> Hatta boş boş duran çok insanımız bile var. Yani boşa çıktık şu an mesela. Harika. Bravo. Çalışın. <laughs> Ellerim mahvoldu. Niye böyle? Ha! Yanlış şeyle yapıyorum.
Çok güzel bir an yakaladım.
Çok gerçekten iyi yakaladım.
<laughs> Ama tabii ki evet.
İlk defa iş yaparken çekiliyorum. Çünkü ilk defa iş yapıyorum.
<laughs> Güzel, dürüst de biri en azından. İdil sansürlenmiş gibi sanki çıkmak istemiyor gibi videoda <laughs> yüzünü kapatıyor şu şey. <laughs>
Saat beş. Ay çok tam yumurta sarısı ha bu. Şey ne derler buna? Sanda değil. Rafadan. Rafadan tayfa. Biz bitirdik kitaplığı. Şu an onu monteliyoruz. Ee, şey de bitti. Pufumuz da bitti. Ay bu şarkıyı da çok severim. Benden öte, benden ziyade. Baksanıza ışıktan dolayı tepesi böyle daha turuncu, aşağıya doğru sarı gibi gözüküyor. <laughs> Çok hoş. Ombre gibi olmuş. <laughs> Ay çok iyi. <laughs> Ombre olmuş. Saat beş buçuktur. O, kolumu vurdum.
Oh, ne yaptın ya? <laughs> Çektin o an.
Yani anı çektim ama. E, oturmayalım mı? Sarılalım sıkı sıkı. Çok acıktık, birazcık acıktık arkadaşlar. Saat beş buçuk oldu yani. Sabah yediğimizi düşünürsek eğer.
Okulda ayranı
Evet, şimdi yemek yiyoruz.
Beklemiyor muyuz yalnız?
Yiyeceğiz yani.
<laughs> Çok usluyuz bugün.
Çok ustayım. Aa, iki Esra'yı yan yana oturtturmuşsunuz.
Arada boşluk bıraksaydınız onu.
Ben olsam ortama otururdum.
Ben bari geçsem. Dilek tutmak isteyen var mı?
Murat yanlış yerlerdesin. Burada oturacaksın, dileğin kabul olacak.
İşte arada boşluk bırakmamışsınız, onu diyorum.
Ama şey, Murat'la da renk olarak uyumlu.
Amen.
Evet, burada da öyle bir durum var.
Yani
Serhat Bey ne yaptın?
Çok açız çok.
Parmağım yaralı.
Ölüyoruz açlıktan artık.
Kabuğuma çekildim açlıktan.
Kanım çekildi var ya, bembeyaz görünüyorum. Bir esmer ben bembeyaz oldum.
Tutam. Gelin kızlar.
baya baya duyuru yaptı adamlar.
Parlayan Yıldızlar Kulübü.
Artı şeyde videolar.
Nerede ekmeklerden paylaşalım.
O ne? Aa, burada bir şey var. Elimi yıkadım. Şöyle bir gösterebilir miyim izninizle?
Herkes var.
Oo, aha bir şey çıktı orada.
Ne, başka bir şey çıkıyor altından. Aa, bu işte tava, şey tava.
Oo. Ne tava?
Bu da meşhur tavası.
Eli böğründe mi?
Eli böğründe değil bu tavası.
Ne tava bu?
Ne tava bu?
Hocam nedir bu?
Maraş.
Maraş tava, aynen.
Maraş tava. E, mantıken kilis tava olmayacağına göre Maraş tava, Maraş demiş.
Hani neymiş lan?
Hani <laughs> Sivasça mıydı bu, neliydi ya? Sivaslar böyle konuşuyor.
Evet, Sivaslar birazcık böyle konuşuyor.
Önümüzü açalım. Oo. Of of.
Oh oh suyundan da.
Renge bak.
Suyundan da.
Destan.
Eliyle almak isteyen alsın arkadaşlar. Eliyle almak isteyenler.
Hocam çok var.
Böyle ben te- tepsinin dibini şöyle bir
Tabaklar istiyor.
Ya Sivaslı en, anü neydi?
yapmak isterim.
Anne.
Ünü. Evet, ilk günü bitirdik arkadaşlar. Ne denir buna? Buna ne? Gel gel çek, bir şey olmaz ya. Yabancı değilsiniz artık. Siz de bir vlog, artık vlogumun konuk oyuncularısınız. <laughs> Kitaplığımızı da monte ettik. Yarın bütün kitapları temizleyeceğiz. Bütün branşlarına göre ayırıp onları koyacağız. Ondan sonra masalarımızı da yaptık. Sandalyelerimiz zaten hazır. Bakmayın öyle utanırım ama hiç utanmıyorum. Şuraya da bilgisayar masamız gelecek. Bilgisayarlarımız gelecek. Ve stickerlarımızı yapacağız. Bence en güzeli sticker. Kızlar çok eğleneceksiniz stickerlardan. Çünkü bu sefer bir sürü sticker aldım. Çok güzeller. Aslında Turan İlkokulu'nun eski yerine geldik şu anda. yüz elli yıllık okul varmış ama maalesef yıkılmış.
Kaç bin abi? Bu çok eski değil be.
Ama şu anda ağır hasarlı falan diye mi boşaltılmış ki?
Evet.
Evet, biz yurda geldik. Okulda bitirdikten sonra yaklaşık beş gibi falan bitirmiştik. Sağ olsun müdürümüz bize, e, yemek hazırlatmış. E, ay ışık gitti. Şey hazırlatmışlar, e, Maraş tava hazırlatmışlar. Çok güzeldi. Gerçekten çok beğendik. Onu yedik. Sonra bize malum günü anlattı müdürümüz. Hani yaşadıklarını, hani gerçekten burada yaşayan insanlardan dinleyince kat be kat daha büyük bir felaket olduğunu anlıyoruz ve gerçekten çok Yani yorum yapamayacağım şekilde şeyler duyuyoruz. Korkunç bir olaydı. Allah bir daha kimsenin başına, hiçbir ilin, hiçbir ülkenin başına getirmesin böyle bir felakete. İstanbul'u korusun diyeyim. Başka bir şey diyemiyorum bu konuda. Sonra bir şehir turuna çıktık. Aslında Turan İlkokulu'nun eski yerine gittik. Normalde orası çok eski bir, e, ilkokulmuş. yüz elli yıllık bir yer. Ama yıkıldığı için daha sonra on iki Şubat'taki on iki Şubat İlkokulu'na taşınmış. Biz de oraya yapıyoruz, Turan İlkokulu'na. Çok heyecanlıyım ama pazartesi günü çocuklar, öğretmenler de bizimle tanışmak istemişler. Onlarla birlikte olacağız büyük ihtimalle. Ee, Salı günü de Cumhuriyet Bayramı'nda açılışını yapmış olacağız. Tekrardan tüm milletimizin başı sağ olsun diyorum. Şey, bence baklava sandviç yapalım. <laughs> Dondurmayla. <laughs> Çok acıktım.
Ben sadece bir dilim yiyebilirim. O yüzden
Bu arada ben de çok yemem. Böyle yine aç gözlü gibi konuştum ama.
Tam olmadı porsiyonda atıyorum dört dilim varsa bir buçuk
Ne, dondurmayı mı diyorsunuz?
yok e, şey yapalım.
Baklavayı mı?
Porsiyonda atıyorum dört dilim getiriyorsa ben de tadımlık yerim yani yine.
Hı. Olur tamam, birer tane aynen olur olur.
Yani bir buçuk söyleriz belki, ben ikiyi de yemek isteyebilirim.
Tamam <laughs> olur. Sıcak sıcak künefe de yapıyorlar. Bak sucuklar satılıyor falan. Ben burayı çok sevdim. Kolay gelsin.
Şöbiyet varsa şöbiyet, eğer yoksa burma.
Ne varsa getir yeşil.
Kuru baklava.
Çok merak ediyorum. Bekliyorum, künefeyi bekliyorum.
Bir de yani üç tanesini ortaya alacağız dört kişi için.
Tamam.
Ee, yanlarına da birer top dört.
Tabak yapayım olur mu?
Hocam bura kaçta kapanıyor? on deme bize. Ha, okey.
Üç tatlı söyledik.
on iki on iki. Ay şimdi saat dokuz buçuk bu kadar söylüyoruz. on on kala geliyormuş, haydi güle güle. <laughs> Önden gelsin o kahveler. O künefe buraya gelecek abi. Künefe istiyorum. E biz her akşam buraya geleceğiz gibi geliyor bana. Hadi bakayım. Oo öyle, o ne? Kesme dondurma mı o? İdil.
Ee, yeşil kesme. Ondan sonra
Bakayım. Baklava tabağı yapmışlar.
yeşil kesme, kuru baklava ve normal baklava.
Evet arkadaşlar. Afiyet olsun. Önce mi içiliyordu acaba? Kahveden önce mi içilir şerbet?
Dondurma.
Şimdi gelmişim. Demin bir kriz yaşadık da biz, yanlış künefe geldi. Bakayım. İyi iyi yani sayılırmışmış.
Şey burası da alıyor.
İç Esra'cığım.
Ben onu içmek istemiyorum. Ama içmeyeceğim.
Güzel ama yağlı süt. Süt yağlı ha.
Adana lezzetlerini Mustafa bize biraz anlattı.
Adana köprü başı.
Sıcak mı?
Aa, aa.
Yandın mı?
Hmm. Yandım. Dilim bayağı yandı. Ama tadı güzel.
On derece çok da güzel.
Vallahi tadı güzel. Beklediğime değdi.
Demin adam bize yanlış şey getirdi ya. Full üstü fıstıklı şey getirdi.
Ondan bu kadar lezzet alamayabilir, iyi oldu.
Ama çok güzel bu. Bence de ondan böyle lezzet alamayacak. Çok fıstık tadı geliyor ondan.
Lezzetli olmuş, teşekkür ederiz.
Evet bak bundan çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Diğerini vallahi yesem hiç mutlu olmayacaktım. Bunu beğendim. Saat on bir yaptık ya. Künefeler, baklavalar, dondurmalar. Aa bak. Maviş. Rengi güzel de kalıbı da güzel olsa keşke. Şimdi biz eve, eve bir yirmi dakika yürüyeceğiz. Tabii yediğimizi de eritiriz diye düşünüyorum. Ee, Kervanhan. Güzel, ben beğendim bu arada. Güzeldi. Künefenin tadı çok güzeldi. Günaydın. Cik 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 kuşlar. Ecoş sen de gel istiyorsan. Allah düşüyordum ha. Ay alerjim tuttu tabii ki de. Tabisi. Biz uyandık. Aslında dokuzda falan uyandık. Şu an saat on buçuk gibi falan. Hocalarımızı bekliyoruz. Bizi okula götürecekler. Orada kahvaltı edeceğiz. Beni de çekin. Evet, biz biraz markete uğradık. Başladınız mı biz siz? Biz gelemedik bir türlü. Ha, kitap süper. Kitap ayırmaya başlamışlar. Tabela oluyor. Biz bence temizliği bir yapalım ve sticker yapıştıralım.
İlacımız da var. Yok herhalde Veli Bey'den başka.
Yok hocam. Bak bakayım tadına Maraş çöreğinin. Neli?
Ama ananas sevmiyorum ama yerim yani.
Hmm, güzel.
Bu da güzel.
Galeta gibi bu. Mustafa kaparsan kap, ben de buradan kaparım. Hani?
Anne. Gece gündüz bütün yemeğe anü, anü mü diyeceğiz?
Evet, saat şu an bir oldu. Kahvaltımızı ettik. Şimdi stickerlara başladık. Kızlar, böyle bir ağacımız var. Bunu ben daha önce arkadaşımın bebeğinin odasına yapmıştım. Sonra yanına böyle hayvanlar var. Kızlar, ellerinize sağlık. Bakayım.
Ya Esra, biz buna bir şey uyduramadık.
O ters galiba. Ters tutuyorsunuz onu. O aşağıya doğru değil miydi?
Ama nereden sarkacak?
Diğer türlü. Bence ağacın dalına böyle değmiş gibi yapsın. Böyle yamuk böyle insin. Ağacın dibinden insin.
Ya öyle de düşündük ama.
Bir kaldırsana bakayım nasıl duruyor. Ay çok yakıştı ya turuncuya. Burada da minik minnoşlar var. Ha canım. Saat iki buçuk. İkinci gündeyiz ve Çok tatlı oldu. Göstereceğim şimdi. Bunu birlikte yaptık Mustafa'yla. Şuraya zürafaları buraya düşündük. Ve buranın tatlı işli. Çok güzel oldu. Sadece şu aslanı dışladılar birazcık. Havada uçuyor gibi duruyor ama. Kızlar da burayı böyle dergili şey yaptılar. Çok tatlı ve onu şurada da devam edeceğiz. Şu kolonda. Ay geçen Malatya videosunda böyle ben böyle dönerken hatırlıyor musun? Merve çat diye vurmuştu. Aa böyle güzel duruyor. De de ren den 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 den. Merve düşmüştü. Ay bu hava ne? yirmi üç mü? Kaç derece acaba şu an? yirmi beş vardır hissedilen diye düşünüyorum. Nay nay.
Elveda.
Çok severim.
Şu ışığa bakar mısın?
Çok güzel duruyor.
Bitirdik ya.
Ya bitti.
Neredeyse bitirdik. Yani kitaplı, kitapları yerleştirdik.
Bitti. Bitti. Her şey bitti. Muhteşem bir kütüphanemiz olacak.
Çok güzel oldu. Evet.
Birazdan çekeriz ama şimdi masaları yerleştireceğiz. Yerleri biraz sildik.
Beklemede kalın.
Bravo. Çok güzel oldu. Harika oldu. O kadar tatlı oldu ki. Müdür bey de gerçekten çok iyi. Bizimle çok ilgilendiler sağ olsunlar. Oturduk muhabbet ettik falan. Şimdi bize kapalı çarşıyı gezdirecekler. İşte bir tepeye çıkacakmışız. Gün batımını izleyeceğiz. Göstereyim size, çok güzel oldu.
Tek bina var.
Şuralar yine on iki Şubat işte.
Bunun bir de arkası var. Bunun beş altı e, katı arka taraf var.
Burası hocam Ahir Dağı mı Ahır Dağı mı?
Ahir Dağı orijinal adı.
Hayır.
Fakat halk Ahır Dağı derler. Öyle i'yle mi'yle uğraşmıyorlar.
Hocam.
Abdül, Abdülhamit Han e, efendim camimizin mimarı, Çamlıca Camisi'ni yapan mimardır.
Evet hocam. Ben size dedim bu Çamlıca Camisi.
E, kendisi Kahramanmaraşlı olduğu için her yerden görünür o cami. Maraş'ın bütün mahallelerinden.
Aynı Çamlıca Camisi gibi hocam. Her yerden görünüyor.
Çamlıca Camisi'ne de benzer, her yerden görünür.
Saka, aynen Sakarya'nın
E, depremin vurduğu efendim yerler akşam daha net görülür.
konteyner kentti değil mi burası? At bakalım. Çok sevdin galiba firiyi.
Ben şu koskoca tabağı beş kişinin yani hakkını yiyorum şu an, harika bir lezzet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bütün masada iki tabak daha var. En çok biz yedik yani.
Ama ben tek yiyorum.
Söylendik ama yine de biz yedik. Çek kız elini. Yani çok enteresan bir şeydi bu.
Murat da sevdi bence.
Tarhana, yaş tarhana. Böyle bak yoğurtları görebiliyorsunuz zaten.
Daha deniyor musun? Aa.
Biraz böyle ekşi değil, biraz değil, bayağı bir ekşi. Bayağılı bir ekşi. Yanına böyle kuru yemişi koyunca güzel oluyor. Tuzlu, ekşi. Cips halini çok sevdim bu arada, ekşi.
Tadım yaptırıyorlar mı?
Yaptırıyor hocam, çok iyi bir çocuktu İsa.
Mustafa, Japonya'nın yanında ne götüreceksin?
Japonya.
Japonya'ya.
Geldi.
Diğeri gibi mi?
Bunun inceliği makbul. Bakayım ışıktan geçiyor. Yüzüme görüyor musunuz?
Hocam bu daha güzel.
Evet, güzel biraz.
Ya bu, bu başka bir şey yani.
Ben dedim size kurusu, kurusu çok keyifli yemesi. Bunu beğendim.
Bunun üstünde kekik mi var peki?
No. Ben beğenmedim.
Aa, manzaraya karşı.
Babam çok sever bunu.
Ay, sıçrıyor. Bundan tarhana da yapıyorsun dedi işte. Kadın bana tarif ver.
Ama kekik tansiyonu çıkartır bu arada, haberin olsun.
Hocam Ferik İstanbul'a gider mi? Alabileceğimiz bir yer var mı?
E, iyi, benim tansiyonum düşük zaten.
Ha.
Benim dokuza beş tansiyonum.
Bozulur mu yani?
Gerçekten mi?
Vallahi. Çok
Nasıl hayatta kalıyorsun sen?
Alo.
İşte bir yedi nokta sekize
Benim de dokuz altı hepsi sınırlı.
Bir şey söyleyeceğim.
düştü Rize'de, ben bayıldım neredeyse.
Hiç tarhana cipsi falan yedin mi sen hayatında?
sekizi bile görüyorum ben tansiyonumda.
Tarhana cipsi.
Allah Allah.
Çok düşük tansiyon. Ay bu çok iyi değil mi?
Hmm.
Çok güzel.
Seviyor musun?
Benim yine videoda çayım var önümde. <laughs> Ya tamam anladık Rizelisin kardeşim ya.
Ben hiç beğenmedim de o yüzden sorayım dedim.
Bunu da yedin mi? Güzel bak.
Terbiyeni takın ya.
Yedin mi bundan? Ruffles.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim ama.
Hayır şu an bize
Tamam tamam.
Benim tattığım daha güzel.
bunlar nasıl yiyor bakışı Ya daha mı ekşiydi o?
Tamam. Tamam.
Daha ekşiydi.
Firik'le tarhana cipsinden yedim de.
Daha ekşiydi.
Köylüler yiyorlar bana.
Ne kadar ekşi o kadar lezzetli bence.
Hiç benim ağzıma uymadı.
Sana bir şey söyleyeceğim. Gidip oradan yarın net alalım.
Tamam.
Unutma ama.
Tamam.
Aa, dondurma geldi. Hadi bakalım başla. Mustafa başla. Nasıl, beğendin mi?
Yani hak eden insanları canından bezdirmesi kadar bir
Var yani. Efsane.
Bence böyle
şey yok.
Lan bu ne lan böyle?
sert olmalı ya. İşte böyle krema.
Bayağı iyi.
Oo, bayağı sert. O ne ya?
Bayağı iyi.
Ben böyle diye düşünüyorum Maraş'ı ya.
Evet evet. Yine sen bu işi biliyorsun ha.
Erimemesi lazım.
İyi insan yani iyi müdürler
Tadı da güzel mi acaba?
Tadı.
Bana da bir kır be Mustafa. Ya Mustafa bu kadar güç <laughs> sarf ettiyse ben bunu nasıl yiyeyim?
Ya Mustafa şov yapıyor. Ben çok rahat kesiyorum ya.
Tamamıyla bizi kollayan, bize sahip çıkan bir yönetici.
Çek bakalım.
Gel.
Kesebilir miyiz? Kes.
Gel keseyim.
Kes kes kes.
Onun böyle kanatları altında resmen biz tecrübemizi kazandık.
Şok kes bakayım. Hiç gücüm yok ya.
Mustafa gibi hiç yapmıyorum ama bak.
Şunu yapabilir misin aynısı?
Gidince sonrasında okul sıçradı.
Bence o birazcık erimiş de.
Ha, bu eridi. Gel. Gel.
Terbiyesizlik yapma.
Sansür.
Dıt.
Dıt.
Dıt eridi.
Böl şunu.
Dıt eridi.
Hangisi?
Al şunu bıçakla böyle hadi her şey eşit olsun hadi.
Bu mu? Al bıçağı da
Çok
Ya abart
yapıyor.
etkiliyor.
sen de, bıçakta mı değişecek?
Bu mu?
Hadi böyle hadi böl.
Bak.
Ben gitmek için dilekçe vermiştim, göndermiyordu. Bir de.
Ne oldu?
Çünkü bir de insan işini
<laughs> Yapıyorsun yani.
Hiç de e, yapmadım yani.
Gayet yaptın. Neyse ver hadi.
Ya hadi abi hadi.
Hadi hadi ver hadi.
Al. Hadi.
Hadi ya yiyeceğiz hadi hadi.
Al.
Nasıl?
Hmm.
Güzel mi?
Kesme dondurma değil mi işte?
Süt.
Ha? Çatı ısıra ısıra mı yiyorsunuz? Soğuk mu?
Evet ama ısır...
Ah.
Abartma ya.
Bu.
<laughs> Bir kere de abartma ya.
Cümle.
Bu yalnız var ya
Çok iyi değil mi?
Hmm, hmm.
değil. Bu bak çok sert.
Çok iyi.
Ece kesin. Ece güzel kesiyor.
Esra anoreksiye olacaksın bak, beni korkutma.
Dondurma almıştı.
Burada ben yiyorum bir kilo yemek yiyorum. Bu gelmiş yüz gram yemek yiyor, doydum diyor. Bir şey söyleyeceğim, tadı da çok güzel.
Abi aşırı iyi.
Ben böyle işte istiyorum. Bu yapıyor mu?
Buradan mı alsak acaba? Şokluyorlar mı?
Şokluyorsunuz mu?
<laughs>
Sağ ol Mustafa ya. Şunu da, ama benim ağzım küçük.
Ya ne demek abi?
Şunu da küçük şey. Heh, sağ olasın ya. Bak Mustafa dilimliyor, ben yiyorum valla.
Abla şeyi bu şey.
Güzelmiş ama bayağı.
Sert bir peynire benziyor.
Bayağı iyi.
Lezzetli.
Güzel benzetme ama çok güzel. Ben bunu istiyorum işte. Bu dondurmadan istiyorum. Var mı?
Sorarız.
Satıyorlar. Satıyorlar mı?
Satıyor musunuz?
Aa iyi ki yani yemeyeceğim dedik ha. Ben yerim bunu valla.
Dün getirdikleri
Hiç güzel değildi.
Evet.
Dünkünü hiç beğenmedim.
Çok yakın bir arkadaş, en yakın dostum
Erimiş de.
Bu başka bir şey ya.
olarak yani falan.
Bu başka bir şey.
Başka bir Şöyle bir daha çekeyim. Evet, buraya geldik şimdi. Eli böğründe mi? Gel. <laughs> Yok ya. Şu an çiğ köfteler de var. Bu ne? Haydari gibi bir şey mi? Nedir o? Şimdi ben acılı çorba dövme mi? Ha, nohutlu bir şey var. Eli böğründe yiyeceğiz şimdi. Bu nasıl bir... Aç bakayım içine nasıl ne çıkacak?
İçi çok iyi. Haşlama bu, kızartma değil.
Ha, ha kitel gibi. Bu arada şey de güzeldi.
Tel gibi değil, tel zaten.
Ee, acıydı ama bu arada. Şimdi bu acı çorbayı için bakalım beğenecek misiniz? Çok tuhaf bunun kıvamı. Neli bu? Ama bu yenir. Çok güzel durmuyor mu? Yesene bir bandır şöyle bir şeye. O.
Güzel bandıramıyoruz.
Aa, o ne?
Bu aynısı.
Küçük yavrusu mu? Ben buradan yiyeceğim.
Evet.
Kimse aç artık ya. Vallahi. Kendimi şu an C Z N Burak'ta gibi hissettim ya.
Abi aç artık ya.
Neredesin?
C Z N Burak'ta Ara- Arap turistler oluyor ya.
Oo. Bu ne ya? Ay ustam yanmasın elin. Şovun parçası. Nazar. Bak bak onun içine şu. Şu an yemişsiniz. Bütün yağlar gitmiş kız.
Onu mu koyacaktık?
Aa, soğumuş çünkü. Biz eli böğründe yedik. Neredesin Özlem, neredesin? Arkaya beş kişi, beş.
Bir kişi daha var.
Beş kişi sıkıştık. Önde bir kişi. Çok sağ olun. Siz, siz, siz mi işletiyordunuz orayı?
Evet.
Ay abi teşekkür ederim. A, adınız neydi?
Alican.
Alican Bey çok teşekkür ederim. Ya abi Alican Bey.
İs, ismi de söyle o zaman. Rest şeyin ismini.
Gerçi Hacı, Hacı neydi?
Hacı Milcan.
Herkese öneriyoruz.
Hacı Milcan çok beğendik, öneriyoruz.
Maraş'a gelen kesinlikle uğrasın.
Ben bu arada YouTube'a koyacağım bunu. Sizi şey bilginiz olsun, reklamınızı yapacağım inşallah.
İnşallah.
Çok beğendik Maraş'ta. Sağ olun bizi şey, ben yanlış yere bakıyorum, kamera şuradaymış.
Evet.
Ee, bizi şey çok geç olduğu için arabamız da yoktu, bizi yurdumuza bırakıyorlar.
Sağ olsunlar.
Teşekkür ederiz. Yemekleri çok güzeldi. Paşa kebabı da çok güzeldi. Ödüllüymüş. Eli böğründe de yedik. Çiğ köfte, içli köfte, ortaya karışık ne varsa yedik.
Her şeyden yedik.
Çok beğendik değil mi kızlar?
Çok güzeldi.
Evet. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biz şu an duş sıralaması kurası yapacağız. Yaklaşık kaç kişiyiz ya?
Şimdi yazıyorum.
İki.
Esra, e, Ece, e, Gülden, Özden, Türkan.
on tane kız var. Evet. Özden. Türkan.
E ben kendimi de ettim.
Elanur. Sen de varsın.
Elanur.
<laughs> Sen kim?
Ha, onlar tamam, ben kendimi de ettim. İdil de tamam.
Vay, koca yürekli insanlar.
Neşe. Neşe de son zaten.
Helal be.
İdil bir zahmet sabah dün yıkandım zaten.
Tamam.
<laughs>
Şimdi döndürüyorum. Başlıyor. Bir dakika. Çok heyecanlandım. Şurada.
Şurada şafıl ne demek?
Sen şimdi e, Esra'dan sonra birinci kişiyi seçiyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Hadi çok inşallah ben.
Esra! Esra!
Oley!
Çıktı.
Oley! Hadi ben gidiyorum.
İdil bir zahmet sabah dün yıkandı zaten.
Şimdi döndürüyorum. Başlıyor. Bir dakika.
Hadi.
Heyecanlandım. Ne oluyor?
Esra!
Hadi ben giremezsin.
Bir kuraya ne kadar sevinemez.
Giremezsin, gel buraya. Şimdi bir daha döndürüyorum.
Tamam tamam ya.
Senden sonra ben. Şey, gruba da liste ismi yazsın. Ne olur, ne olur, ne olur.
Tamam yazın.
Ben! Şike var abi burada.
Şike var, çok iyi ya.
Şike var. Ben inanmıyorum. Bakacağım, bakacağım.
Bize İki.
Ben kesin son olacağım ya.
Dur, çok merak ettim kim var. Gülden! Üç Gülden. Özlem, Gülden sen Gülden'sin.
Evet. Şimdi kullan o şeyini. Hayır benim.
Geliyor. Kız sen yazmadın mı yoksa?
Abi.
Türkan! Ece sonuncusu ne? Ece!
Eee.
Özlem kıyamam, sen sonuncusun.
En, en küçük kız bu ya.
Ay kardeşim. Elektrik çarpıyor ya.
Abi Turna'daki nasıl bir şans? Sendeki nasıl bir şans?
Vallahi ya ben de
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Çok iyi.
Olamaz. Ya kıyamam. Yine Özlem.
Evet Ece, sen herkes on dakika tut, sen orada bizi gözetle, tamam.
Tabii ya, sonlardayım ya, ben on dakika tutayım en azından. Bir işe yarayayım değil mi?